Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir duyurum olacak. Şu an saat gece 1. Biraz geç çektim videoyu. Şu an ama bayağı şimşekli bir yağmur oluyor. Şu an tarih 9 Temmuz, yani bayramın ilk günü ama yarın daha fazla şimşekli yağmur varmış. Şu an şimşeklerin sesini duyuyorsunuzdur herhalde. Bir de yarın gece, ay bugün gece 3'te şimşekli yağmurlu bir şeyler başlayacakmış. Öğlene kadar gidecekmiş. Arkadaşlar, kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi şu an şimşek çarptı. Görüşürüz, bay bay. Şimdi sesi dinleyelim. Evet. Ses gelmedi arkadaşlar. Siz onu bunu boş verin de. Kanala abone olup like... Aa, ses geldi işte. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.